Ümmetin ihtilaf etmesinin sebebi ilim eksikliğinden midir? Yoksa başka nedenler, başka nedenler de var mı? Kardeşler, ümmetin ihtilaf etmesinin birçok sebebi var. Allah Azze ve Celle dedi ki وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِفِينَ. Onlar kıyamet saatine kadar ihtilaf etmekten zail olmayacaklar. Kıyamet saatine kadar ihtilaf var. Ya hem bu din ihtilafı vardır. İslam olduğu gibi küfür de olacak kıyamet saatine kadar. Sonra Allah Azze ve Celle kıyameti kafirlerin üzerine e, yani kafirlerin üzerine kıyamet kopacak. Hem de dinin içinde ihtilaflar devam edecek. Yani bu ihtilafların bazıları e, yani mezmumdur, zemmedilmiş, yerilmiş. Bazıları da memduhtur, medhedilmiş. Mezheplerin ve ulemanın fıkıh meselesindeki ihtilafları zemmedilen, yerilen ihtilaflar değildir. İhtilafın sebebine gelince niye ihtilaf etmişler? Mezhepler niye var? Bununla alakalı iki dakikada burada konuşarak çözeceğimiz bir mesele değil. Bu noktada e, Şeyh Veliyullah Dehlevi El-İnsaf fi Mesail'il Hilaf, El-İnsaf fi Mesail'il Hilaf, orada mezhepler niye çıkmış, mezheplerin çıkış sebepleri, ihtilaf sebeplerini tek tek zikretmiş. Kısa olarak değinirsek, fıkıhta reddedilen e, ihtilaf, fıkıhta değil, reddedilen ihtilafın sebebi hevadır. Aklı e, tamamen ilah edinmedir ve de cehalettir. Yahudilerin Yahudiliğinin kaynağı cehalettir. Bütün kafirler ve müşrikler cahildir. Hem de alimler demiş ki cehlül mürekkep ile cahildirler. Cehalet iki kısımdır. Basit cahillik, birinin ben bilmiyorum demesi ve sorması, öğrenmesidir. Bu ayrıdır. Cehlül mürekkep, iki terkip edilmiş mürekkep cahillik, bilmiyor, bilmediğini de bilmiyor. Yani bildiğini zannediyor. Hakkın üzerine olduğunu itikad ediyor. Kur'an-ı Kerim'de bunlara birkaç ayet-i kerimeyle Allah Azze ve Celle işaret etmiş. Bütün kafirler cahildirler. İhtilaflarının sebebi, Müslümanlarla ihtilafının sebebi bir cehaletten kaynaklanıyor.
İki, makam ve mevkiden kaynaklanıyor. Mekkeli müşriklerin ve diğer peygamberlere ittiba eden kafirlerin peygamberlerle ihtilafı, o da makam sevgisidir. Yani toplumları kim yönetecek, kim idare edecek? Ebu Cehil biliyor ki peygambere tabi olsa Bilal'le aynı kategoriye gelecek e, peygambere ittiba meselesinde. Nuh'un kavmi Nuh'u bu şekilde zaten açık bir şekilde meramlarını dile getirdiler. اَنُؤْمِنُ لَكَ <clears throat> اَنُؤْمِنُ لَكَ وَاتَّبَعَكَ الْاَرْذَلُونَ. Reziller sana tabi olmuşken sana inanmamızı mı bekliyorsun? İman etmemizi mi bekliyorsun? Yani biz nasıl onlarla aynı dile iman ederiz? Yani birkaç sebep var mı kafirlerin? Lakin Allah alem kardeşin sorusu yani din içi ihtilaftır. Din içi ihtilafa gelince eğer itikadı kastediyorsa işte mesela Eş'ari, Maturidi, Ehl-i Sünne vel Cema'a, Şia bu şekilde Ehl-i Sünne vel Cema'nın Ehl-i Sünne vel Cema'a olması ilimdendir, ittibadandır, ihlastandır. Geriye kalanlar artık siz düşünün. Birinin ya ilmi eksiktir, diğerinin ya ihlası eksiktir, diğerinin ya ittiba eksiktir. Üçünü de Ehl-i Sünnet kendisine toplamış. Her biri yani mesela Mu'tezile'nin Mu'tezile olması, Cehmiye'nin Cehmiye olması, Eş'ariye'nin Eş'ariye olması sadece aklına tabi olmasından kaynaklanıyor. Aklını ilah edinmesinden kaynaklanıyor. Ehl-i sünnette kural, akıl nakle hizmet ettirilir. Akıl naklin hizmetçisidir. Sen akıl ile nakli yani ayeti ve hadisi anlarsın, onunla amel edersin. Ama onlar aklın naklin önüne geçirmişler. Akıllarını ilahlaştırmışlar. Doğruya ulaştıklarını zannetmişler fakat doğruya ulaşmamışlar. Kasıt, fehim e, ve içtihat onları buraya getirmiş. Kardeşler, bazılarınınki e, asabiyeden kaynaklanıyor. Şiaların, benim yani inandığım e, inanca göre Şia'nın ehl-i sünnet ihtilafının ana kaynağı ilimsizlik falan değildir. Çünkü biz Şia'nın böyle bir tarihini analiz ettiğimiz vakit Rafizilerin, mürted Rafizilerin bakıyoruz ki onların bir kuyruk acısı vardır. O kuyruğu da Ömer İbn-i Hattab radıyallahu anhu yapmış. Radıyallahu anhu. Tarihte bir imparatorluk vardı. Kimse onun ne sağına ne soluna yaklaşamıyordu. Ömer İbn-i Hattab onların burnunu yere sürttü ve onların imparatorluğunu paramparça etti. Yerle bir etti. Sen Bedevi Arap geldin, kültürü ve medeniyeti yıktın öyle mi? Yani bir de yıkan onlara göre Bedevi kültürden ve medeniyetten mahrum bir insan. Ömer İbn-i Hattab İhlas, vahye ittiba, insanı yeryüzünde imparator yapacaklarına inanmadılar. Ve Ömer İbn Hattab onları tarihin çöplüğüne attı. Bu kinleri onları bu hale getirmiş. Ömer'i halife yapan Ebu Bekir değil midir? O da tekfiri hak ediyor. O da onun gibidir. Artık bu şekilde sahabeyi götürmüşler. Ömer'e yakın olan kim varsa götürmüşler. Ali'yi sevmişler ama Allah biliyor ki Şia hiçbir zaman Ali'yi sevmemiş. Lakin Ebu Bekir ve Ömer'e buğz için bir adamın sevilmesi gerekir. O da Ali seçildi. Peygambere yakınlığı göz önünde bulundurularak karabeti Fatıma radıyallahu anh'a, Hasan Hüseyin onu tercih ettiler. İbn-i Sebe Ali radıyallahu anhu döneminde Ali'nin ilah olduğunu iddia ettiği Yahudilerin evladı, cehennemin çocuğu İbn-i Sebe, fakat o kaçtı ama Ali radıyallahu anhu onlara güzel bir azap indirdi. Onlar için kuyular ve çukurlar kazdı ve onları hepsini ateşin içine attı. Ali radıyallahu anhu. Bu, bu zamana kadar Şia ve ehl-i sünnetin ihtilafı bazıları her ne kadar kitaplara dayandırsa da ehl-i sünnet vel cema'a kitap ve sünnete ittiba etse de Şia ehl-i sünnete düşmanlık yapmak için daima zayıf ve uydurma hadisler ile beslenmiş. Ta ki bu tarafı mezhebi övmek için, bu tarafı yermek için şiddetli çatışmalara girmişler. Tarihe baktığımız vakit gerek Emevi döneminde, gerek Abbasi döneminde, gerek Osmanlı döneminde ala kulli hal her halükarda bunlar ümmeti ifsad etmişler. Tatarların İslam beldelerine girmesinin tek sebebi Şialardır. Dicle'de kan akıtılmasının tek sebebi Şialardır. Biz öyle itikad ediyoruz. Şia'nın bir mezhep olduğuna, ihtilaf edilen bir mezhep olduğuna inanmıyorum. Şia Yahudilik gibi İslam'dan farklı bir dindir. İslam alimlerinden bazıları bunu açık bir şekilde söylemiş. Fakat biz bunu kastetmesek mezhep içi ihtilaflara gelince burada da ihtilaf var. Bunların sebebi nedir? Şafii, Hanefi, Hanbeli. Bu ihtilaf mazurdur kardeşler. Bu ihtilaf bunun birçok sebebi var. Birinci sebebi delilin müçtehide ulaşmamasıdır. İki, delilin sıhhatinin onda sabit olmayışıdır. Mesela Şafii rahimallahu teala bir meselede Kur'an'ın lafızlarından istinbat yapıyor ve sonra bir mesele hakkında bir hadis geliyor, diyor ki لَوْ صَحَّ لَقُلْتُ بِهِ. Şayet bu hadis sahih olsaydı onu söylerdim yani. Bu görüşü söylerdim.
E bazıları da o hadisin sahih olduğuna inanmış, onunla o görüşü belirtmiş. Birinin sahih gördüğü, diğerinin yanında zayıf olmuş. Hadisin sıhhatinde ihtilaf var mı? E, tabii ki var. Bu cerh ve tadil ilmiyle alakalı bir meseledir. Usul hadisle alakalı bir meseledir. Şimdi biz onu da bu soruya sıkıştırmayalım inşallah kardeşler. Yani e, bu ihtilafların ve delillerin e, farklılığı, bazen alimlere ulaşması, bazen ulaşan delilin hadis açısından sabit olmaması, bazen de alimlerin yanında tercih kurallarının farklı olması. Mesela örnek edille-i şer'iye var. Edille-i şer'iye kitap, sünnet, icma, kıyas. Bunlar müttefakun aleyhtir. Yani bütün ümmetin üzerinde ittifak ettiği, kabul edilen delillerdir. Bu delillerin her biri makbuldür. Fakat bunun dışında ihtilaf edilen deliller var. Mesela maslahatul mursele, maslahatul mursele şu an zamanımızda mesela tağutlara yardım etmek için insanlara fetva veren, işte bu, bu meselede maslahat vardır diye fetva verdiklerini duyursunuz, duyarsınız. Mesela istihsan, istihsab, mesela ehvan-ı şerreyn, bu şekilde el-urf, yani kurallar, tercih kaideleri ve kuralları usul, kavaid-ı fıkhiye değişebilir. Bu meselelerden dolayı ihtilaf olmuş. Bunlar mazur olan ihtilaflardır, reddedilen ihtilaflar değildir. Peygamberler bazı şeriatlar bazı şeriatlara Allah Azze ve Celle indirdiği vahide muhalefet görüyoruz. Muhalefet tabiidir ama haddi ve çizgi aşmadığı müddetçe yerinde tutulabilir. Lakin e, akide, din ihtilafı hiçbir şekilde Müslümanların kabul etmediği bir meseledir. E, fakat burada kardeşin kastı şu da olabilir. Ben soruda bu kastları tek tek söyleyeyim. Hangisiyse kardeş kendisi karar versin. Diğer kardeşler de istifade etsinler. Zamanımızdaki ihtilaflar neden kaynaklanıyor? Müslümanların arasındaki ihtilafları soruyorsa yüzde doksanı cehaletten kaynaklanıyor. Yani şair diyor ki sen bizim beldede tıpçıları sorursan, sorarsan hepsi zaten doktordur. Eğer inşaattan bahsetsen zaten hepsi mühendistir. Eğer sen ilimden bahsetsen sen fıkıh ve usullerini onlardan sor. Yani bu mesele bizim buralarda da mevcuttur. Kardeşler maşallah yedrusun el ilme yevmel ahad yedrusun el ilme yevmel sebt. Cumartesi günü ilim öğrenirler.
Ve ya'lemunehu yevmul sebt, yevmul ahad, pazar günü okudukları ilmi öğrenirler. Ve yuderrisunehu yevmel ithneyn, pazartesi ders verirler. Ve yunakişune ma'a eymetil kibar yevmul irbi'a, yevmul sülesa, salı günü büyük imamlarla boy ölçüşürler. Ve emma yevmel irbi'a, çarşamba gelirse derler ki hum rical ve nahnu rical. Onlar erkekse biz de erkeğiz. İhtilafın sebebi budur. Eğer ulema ilim ehline bırakılsa belki ihtilaflar yine olur, lakin azalır. Ama her eline mikrofon alan, yani bakıyorsun ki ya İmam Şafii'dir ya İmam Ebu Hanife'dir. Subhanallah azim. Vallahi e, bir seleften biri söylüyor, diyor ki size, bize gelen bu sorular Ebu Bekir ve Ömer'e sorulsaydı bütün Bedir ehlini toplardı bu soruya cevap vermek için. İşte devran bizim gibi adamlara kalmış. Biz de konuşuyoruz. Bakalım ne olacak.
وعمر تنادى بها أحلى شعور وإخوان خير لهم.